Selamun aleyküm kardeşlerim. IQ'nuzda beni. Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz şükeladır, yerindedir. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Arkadaşlar hemen şu bahsi şöyle alalım. Düzenleyeceğim ben onu size. Tamam mı? Şöyle alalım baba. <clears throat> Arkadaşlar bugün 5000 lirayla geldim karşınıza. Bugün bir tık sıkıntı bir video çıkartabiliriz. Neden? Çünkü işaret parmağı, evet. İşaret parmağım, iki tane kara altı verdim bu arada. Evet. Ananı sikeyim. Perfect pair. Bu kadar amına koyayım. Perfect pair'le başladık. Bahsi kurtardık gibi. Yani mecburen hit atacağız. Sana da hit atalım. En kötü push kalırız buradan. 16. Ver bakalım aklı bir kart daha. Arkadaşlar bugün 5000 lirayla geldim. Bir sıkıntım var sağlıksal. Çok verdim be kral. Çok verdin amına koyayım. Allah kahretsin. Allah'tan perfect pair'imiz var. Allah'tan bir tık daha şey yapabilirdik. Ne açacak? Gerçi neyse ya, bekleyelim biraz daha. Arkadaşlar sağlıksal, yani onu anlatıyordum. Bak amına koyayım, ikidir muhabbet kesiliyor. Sağ baş parmağımda 1040 lira kazandık bu arada. Şunu hemen açıklayıp ekranı düzeltip geleceğim. Nasır çıktığı için böyle şeyler görebileceksiniz. Çünkü sağ baş parmağımla mouse'u kullanamıyorum. Hemen ekranı düzeltip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ekranı düzelttik geldik. Dediğim gibi sağ baş parmağımda nasır çıktığı için ve nasır bandı kullandığım için böyle sıkıntılar yaşayabiliriz. <clears throat> Abi bugün çok enerjiyim arkadaşlar. Çok keyifliyim. Bakalım bakalım. Perfectler güzel oldu da diğer elleri şey yapmaması bir tık sıkıntı oldu. Şöyle yanları 60'a çekeceğim. Bugün küçük kasayla oynuyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü büyük kasayla oynadığım zaman genelde kaybediyorum ve psikolojik olarak bunalıma giriyorum. O yüzden küçük kasayla karşınıza geldim. Şu 5000 lirayı bir 10.000 15.000 yapsak çok temiz olacak. Karo 7. Maço 9. Kendine sıkıntı. Abi sıkıntı. Kendini sürekli 10 alıyor. Güzel hit bu arada. Cash out düşünülebilirdi. Keşke cash out atsaydık. <clears throat> Çünkü kendi bakayım ikinci kartların Allah kahretsin o patladı. Push kalalım bari ya. Ey. Push kalalım bari. 10 alma kendine. 7-8 aç be. Tamam. 3 tane 10 çekmen lazım.
Abi nasıl push yapıyorsun onu? Amına koyayım senin ben. Nasıl push yapıyorsun onu kardeşim? Şöyle ortaları 100 arttıralım. Arkadaşlar bu arada kanalıma vallahi abone olun. Oğlum bir abonelik bir like çok vallahi değil. Gözünüzü seveyim daha. Vallahi bak hani dilenci durumundayım biliyorum. Bir tık dilenci durumundayım. Yanlış anlamayın, dilenciyim kanka, anladın mı? Yanlış anlamayın, dilenciyim. Like atarsanız vallahi çok mutlu edersiniz beni. Da yani ben ne zaman 10 alacağım amına koyayım? Double geldi. 5 katı orada. Adamın kartı kaçtı. Dur. Şimdi bu double'a güzel bir şey vermezsen eğer buna da double atmak durumunda kalacağız. Buna da double atmayacağım ya buna. Buna atmayacağım aga. Bu kalsın. Bu normal kalsın. Çünkü orası 21. Yani götümüzün kaşınmasına gerek yok moruk. Yani gidip de 5-21 yapmaz herhalde. Arkadaşlar dediğim gibi vallahi like'larınız çok önemli. Hani izlenmeler açısından, YouTube algoritmasına düşmem açısından çok önemli like'larınız. Şuraya bu arada maç 6 verse anasını sikiyormuşuz paranın. 40 kat alıyorduk. Sıralı flash alıyorduk. Burak abiye selamlar. Yani double atılabilirmiş de gerek yok ya. Double atılabilirmiş de gerek yok. Yani bu 5'i patlatır diye düşünüyorum. Güzel para alırız bence buradan. Haydi oğlum. Abla da sıfır makyaj yok bu arada. Çok güzel. 19 açsan okuyayım dayı. Olur. Olur abi. Bir push double'ımız geldi. Param ha. 5400 liradayız. Kasamızı geri toparladık. Şimdi kâra geçme zamanı diyerekten oynuyoruz abi bir turda. Haydi bakalım. Arkadaşlar bak sürekli tekrar ediyorum. Biliyorum sizi sıktım. Ama sıkılmayın. Vallahi like'larınız önemli. Bir de hani bana kıllanmadıysanız anladınız mı? Hani muhabbetim sardıysa size abone olursanız da ekstra mutlu edersiniz beni. Şu an oynadığım sitenin güncel linkini yorumlar kısmına bırakacağım. Sabit yorumda. Gerçi yorum sabitleyemiyorum ama aynı yorum kısmında şey de var arkadaşlar. Telegram ve Instagram adreslerim. Oralara da göz atabilirsiniz. Bu ellerin rezaletliği nedir hocam? Bu eller nasıl kurtulacak? 13. Ver bakalım Akto. Bir 6 daha ya da 7, 8. Yapar mısın onu? Güzel. Güzel abi. 8'i vallahi ağzımızla çağırdık. Şu 5'i de kurtardık mı tamamdır bu iş ya. Güzel bir kâra geçeriz. Abi sıkıntı bak. Şunda 21 yaparsa derim ki ödül büyük yol kısa, bu işte bir kahpelik olabilir derim. Şunda 21 yaparsa eğer. Yapmadı. Bana ne vereceksin? Önce bir 5-6 versen. Kırmızı kart geldi bu arada. Oyun dışı. Tamam. Şimdi bir tane Asya'da 10. Güzel. Vallahi iki elde toparladık gibi arkadaşlar. Güzel hitler attık. Umarım düşündüğüm şeyi yapmaz. Yani küfür etmek zorunda kalmam burada.
Güzel. Güzel abi, 18 açtı. İki elimizde kazandı. 6400 liradayız. Şimdi deste değiştiğine göre, tamam mı kardeşler? Benim biliyorsunuz bir totemim var. Deste değiştiği için. Yeni destede oynarken ben her zaman betimi küçültürüm. Destenin nabzını ölçmek açısından. Şöyle 200 ortalara, 20'şer lira yanlara bastık. Umarım doğrusunu yapmışızdır ya. Çünkü yeni destede olmuyor arkadaşlar. Yeni destenin ilk elinde bana oyun vermiyor. Bakalım. <laughs> Şey oldu, bakalım. <laughs> Aynen bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi çok enerjiyim, neşeliyim. Vallahi keyiflerim yerinde. Umarım siz de öylesinizdir. Umarım siz de mükemmel bir hayat geçiriyorsunuzdur. Yani chat'teki arkadaşlar çok mükemmel hayat geçirmiyor ama canlı yayınları şeyde yapıyorum. Dayı sen ne yapıyorsun amına koyayım? Vallahi iyi ki küçültmüşüz mü dedirtecek. Galiba öyle dedirtecek. Vallahi de öyle dedirtti. İyi ki küçülmüşüz ya. Vallahi bak iyi ki küçülmüşüz. <clears throat> Adam dümenden aldı vallahi, helal olsun. 400 liradan koydu 5 katı. Yani baktığın zaman 4, 8, 1000 liraya 2400 lira para aldı. Kanka şunu kurtarak bari ya. 17. 17'ye kalacağız mecburen. Yani yeni destede 10 alma ihtimali çok yüksek kendine ama almamış. Bir 10 burada push kalalım. Abi iyi ki bak, iyi ki beti küçültmüşüz. Şimdi şöyle bir tur şöyle yapsak. Bir tur şöyle yapsak enayilik yapmış olur muyuz diyorum. Haydi bakalım. Abla adın neydi senin? Senin adını hiç bakmadım. Oğlum ses açmadım. Arkadaşlar vallahi hiç söylemiyorsunuz. Şöyle yapalım sesimizi de. Tam böyle bir tamam. Onlar görülmeye başladı. Jack 3. 4 aldı kendine. 12 katı güzel. Oradan da abi çok güzel 10 katımız var. Ananı sikeyim. 36 katını koydu adam. 36 katını koydu. Biz de toplamda 17 katı almış olduk. Yani bereket diyeceğiz. Şu 5'i kurtarmaya bakacağız şimdi. 7, 2, 2, 3. 17 verirse cash out düşünülebilir de atmayacağım ya. 9 tamam. Asya'da 10 ver artık. Abi bu masada bir yan bahis var. Bak arkadaşlar birazdan yan bahisleri arttıracağım. Çünkü hissettim. Yan bahis var bu masada. Kartlar birbirine çok benziyor çünkü. Şimdi iki tane yan bahisimiz var. Bir elimiz 20, bir elimiz 19. O 4'ü patlatırsa yahut 17 ya da 18 yaparsa çok güzel olur bizim için. Evet. Baba sen harikasın. Sen harikasın. 9000 abi. Tek elle 9000'deyiz. Şöyle bir tık düşelim ya.
Kurpiye de değişiyor. Şöyle bir tık düşelim. Oh. Böyle olduğu zaman Blackjack'i çok seviyorum amına koyayım. Vallahi bak hani sürekli de oynayasım geliyor Blackjack. Gerçi Blackjack genel olarak benim oynayasım geliyor da hani harbiden bu aralar acayip sardı. Yengenizden de ayrıldım bu arada arkadaşlar. Yorumları alırım bir aga be aga be aga be. Olmadı, başaramadık, şey yapamadık. Maça 4. As. 10. 9. Blackjack. Şu 10'u bana versen olmuyor muydu? Eller kötü. Eller kötü.
98.
Eller kötü.
Mm-hmm.
12. Ver bakalım bir kat daha 12. Belki bir 9 çıkartırsın. Sanmıyorum ama.
9,
Gerek yoktu Belhanda. 2 3. 17.
7,
Kendi büyük ihtimal 20 de hatta gizli blackjack bile açabilir. 19 açtı.
9,
19 açtı. Bir 3 box deneyelim. Şansımızı bir de 3 box'ta deneyelim. Şimdi 4, 8, 12. 1200 lira alırız. Kartlar bok gibi. 20'miz var. 5 katı double. El çalışacak gibi ya. Stay. Arkadaşlar dediğim gibi hani vallahi kusura bakmayın. Nasır bandı olduğu için sağ baş parmağımı kullanamıyorum. Zaten amına kodumun şeyi sıkıntıydı. İyice sıkıntıya düştük. Abi yan bahisleri kurtardık, tamam mı? Tamam. Güzel double. 2 20'miz bir 17'miz var. Yerde 4'e karşı. 14'e hit atman kanka bak.
10,
17. Belki küçük çekmiştir lan. Aferin sana. Bravo kardeşim benim.
16, 7,
Şimdi o 4'ü evet. 17 yapıyormuş. Güzel. Güzel abi. Çok güzel oldu. Mükemmel oldu. 9400 liradayız. Alt limit belirlemeden şöyle bir elden oynayalım. Tamam mı? Hatta şöyle yapalım. Yetişebildiğimiz kadar. Tamam. Abi orta bahisleri 300, yan bahisleri 40'a çıkarttık. 40 liraya. 4. Ananın amı. 10. Double atmam. Oraya blackjack de 20. 15. Ananı sikeyim.
11,
Çok sıkıntı ya. Çünkü hani 9'un yanına as açsa böyle yarrak gibi kalıyoruz. Bak işte.
22,
Kötü eller başladı.
2,
Ananın.
8,
Şuna double, yani bunu patlatırsa buna double atacağım gibi ben.
Hadi küçüğe dön be. Bir 5-6. Bir 5-6. Çıkarma oradan. Güzel. 1200. Bak çok küçük döndün. Yani bir tane 10 verirsin be bana. Tamam. Belki yanına 8 açar. Belki yanına bir 8. Hadi oğlum. Ya da patlatır. 19 açarsa 1000 lira kazanmış oluyoruz. Evet. Abi sen harikasın. Sen mükemmelsin abi. 9800. 9800. Babalar ben bir box düşeceğim ya. Şöyle tek box oynayacağım bir el. Zaten 800 gelirse yani orta bahis kazandığımız anda hedefe ulaşmış oluyoruz. Belki şöyle bir 10 katı, 20 katı. 20 katı yan bahis yok da gerçi amına koyayım. 4, 4, 3. Allah kahretsin. Oo kendine yani 10 alır diyecektim. As aldı amına koyayım. Yani vermedin kral eyvallah da. As da kolay kolay patlayan bir sayı değil amına koyayım. Yani 8 çeksek rahatım yani. En kötü yani 20 çeksek bile rahat değilim, anladın mı? Çünkü asın yanına çok 9 açabiliyor. Umarım bir tane böyle sürpriz 9'u çekebiliriz. Gerçi işte 10 dönmedi. Büyük ihtimal patladık. Dediğim gibi oldu. 6 6 6. Kule yaptı kardeşimiz. Dediğim gibi oldu aynen. Yani kalsak da bir şey değişmiyormuş. Şimdi ben bir el şöyle bir şey yapacağım. Tamam mı arkadaşlar? 9000 lira alt limit belirlemek açısından. Yani bir 10 kat alsak direkt şeydeyiz. En kötü ihtimal 10 kat alsak direkt hedefteyiz. Alt limitim 9000 bu arada. 9000'in altına düşmem. 8. Kanka yani kendine de amına koyayım. Bak az önceki elin aynısı oldu. Bu adam da yine 5 kat aldı. Yani açmadın kanka eyvallah da. Sıkıntı. Arkadaşlar dediğim gibi yani 9000'in altına düşmem. 5000 lirayla başladık. 4000 Allah bereket versin diyeceğiz. Yani kasamız küçüktü yani bu 5000'i beklemeyin benden, hani 100.000 yapmak çok imkansız bir şey. Rulet Goat olsa yapardı ama <laughs> rulette 5000 lirayla başlayıp yani aynısı oldu az önceki, yine 9 maçtan. Kalsak ne yapıyormuş? 21 yaptı. Sıkıntı.
Ananı sikeyim. Neyse ya arkadaşlar, ekran da bozuldu. Ben şöyle, tamam mı, göstereyim size. Videoyu burada sonlandırayım. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim abi. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.